Bu arada Ahmet Özhan birkaç yıl önce karısından boşandı. Karısı zinayı belgelediği için ayrıca bir de işte sevgilisiyle bir otel odasında video görüntüleri vardı sanırım. Tazminatını da aldı. Öyle boşandı mesela.
Kendisi artık bir şeyh bildiğin kadarıyla. Cerrahi tarikatının şeyhi kendisi. E, artık buna gözaltı demiyoruz, başka bir şey diyoruz. Orası da ayrı bir sıkıntı bu arada.
Buna ne diyoruz mesela?
Operasyon tamamen bundan dolayı olabilir mi mesela? Böyle bir şey çıkabilir mi? Bence çıkabilir bu arada. Neden diyeceksin? Çünkü bu sefer ortada bir torbacı yok mesela.
Yani Ahmet Hakan ne kullanıyor gerçi bence onu ayrıca şey yapabiliriz, konuşabiliriz, masaya yatırabiliriz. <laughs> Viski dışında bilmiyorum yani. Viskiyle mi acaba bu kadar kendine güveni geliyor bilmiyorum.
Aile yılındayız.
Evet.
Kutsal aile biliyorsun ki Gülfem. Hani çok önemli.
Ama işte bir yanlış taraftan üreme olmuş yani. Üresen de yaramıyorsun.
Evet. Değil mi?
<laughs> O, evet.
İşte muhalifsen belki bu da hani belki öyle bakılıyor, bilmiyoruz yani.
Muhalifsen ürememelisin. Tamer Karadağlı'ya çok teşekkür ediyorum. Soluğum kesildi, çok fazla şey <laughs> oldu. Herkese merhaba. Bugün Alan YouTube kanalında yeni bir programla karşınızdayız. Filtresiz Alan. Ben Gülfem Varlık, gazeteci arkadaşım Tuğba Özer'le birlikte yapacağız bu programı. Nasılsın Tuğba?
İyiyim Gülfem, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Biz neden yapıyoruz bu programı? Önce onu anlatalım istersen. Biraz aslında herkesin çok ilgilendiği ama böyle ilgilenmiyormuş gibi yaptığı bir alanda konuşacağız. Biraz magazin konuşacağız, ünlüler konuşacağız ve yani böyle herkesin merak ettiği konular. Biraz bizim tarafta bu çok ucuz konulardan bahsetmek sanki böyle hani biz konuşurken böyle Marksizm kitapları tepe taklak kendini atacakmış gibi <laughs> hissettiriyor insanlara. Dolayısıyla insanlar konuşmaktan çekiniyor ama o kadar içinde yaşıyoruz ki her şeyin, bundan konuşmuyorum, bununla ilgilenmiyorum demek artık kimse açısından doğru değil. Çünkü sürekli bir şeyler oluyor. Bir yerlerden bir düğmeye basılıyor. Biz tam hadi siyaset konuşacakken yine ünlüleri konuşuyoruz. Yine kendimizi bambaşka bir yerde buluyoruz. İstersen son dönemde böyle neler oldu? Hemen böyle kısa bir özet geçelim. Ayşe Barım davasını konuşuyoruz zaten. Sürekli oraya gelen ünlüler, onların ifadeleri, diğer taraftan Manifest grubu ve Mabel Matiz'in ahlaksızlıkla yargılandığı ve tutuklama istendiği davalar söz konusu. Yine adliyelerde bu insanları görüyoruz.
Hı hı.
En son olarak Boğaç ve Enes'in Soğuk Savaş programında yaptığı şaka nedeniyle tutuklanmaları, şu anda Kuyutepe cezaevindeler ve onlar dört buçuk yıla kadar hapis cezasıyla yargılanıyorlar. Soluğum kesildi, çok fazla şey <laughs> oldu ve En son dün yasaklı madde sebebiyle sabah evlerinden alınan on iki ünlüyü konuşuyoruz. Sen bu özellikle şey tarafını, jandarma ve adliye tarafını biraz daha çok araştırdın. Ne oldu oralarda? Yani nereden çıktı bu bir anda soruşturma? Çünkü bana şeyi düşünür ya, iki bin on dörtte tam Gezi'den sonra olan böyle bir yine bir ünlülere bir operasyon vardı. Onun gibi bir şeyi yaşıyoruz şu anda.
Tam öyle değil bence. Bu arada güzel bir giriş yaptın ve zaten bir sürü ünlüden bahsettin ama farkındaysan işin içinde hep bir adliye, bir siyaset. Asla birbirinden. Türkiye'de her şey nasıl politikse aslında bu da politik bir mesele. Birbirinden ayıramıyoruz aslında.
Şey, evet, dizi seti gibi değil mi artık şu an adliye ve emniyet?
Polisiye dizisi, evet.
Neredeyse böyle kombin <laughs> değerlendirmesi yapacağız böyle kim ne giymiş falan diye böyle. Yani çok garip. Hatta dün gözaltına alınan Demet Evgar ve Ceren Moray Avlu dizisinin oyuncuları. Bu Avlu dizisi bittikten sonra tekrar çekilsin, tekrar çekilsin diye diyen bir tayfa var. Tekrar onları görünce gerçek mi bu <laughs> deyip böyle onlar tekrar gaza gelmiş mesela.
Evet, gerçekten gerçek hayatta bir sahnesini oynamış gibi oldular dün. Dün ne oldu? Çok ünlü, Türkiye'deki en ünlü isimler aslında dizilerde şu an oynayan, çok popüler işler yapan isimler. Ayrıca müzisyenler.
Hadise keza.
Evet, müzisyenler de var, İrem Derici ve Hadise.
Evet, hadise.
Bu isimler, her gün televizyonda gördüğümüz bu isimler sabah altı buçukta evlerine jandarmanın gitmesiyle evlerinden ifadeye götürdüler ama tırnak içerisinde diyelim, aslında bir gözaltı işlemi uygulandı. Son dönemde bu da popüler bir şey oldu. Artık gözaltı işlemi değil ama deyip sabahın işte en erken saatinde gidip evlerinden alıyorlar. Bütün gözaltı süreçlerini işletiyorlar Gülfem. İşte sağlık kontrolünden geçiriyorlar. Saatlerce karakolda bekletiyorlar ama artık buna gözaltı demiyoruz, başka bir şey diyoruz. Orası da ayrı bir sıkıntı bu arada.
Buna ne diyoruz mesela? Yani gözaltı değil başka bir kelime uydursunlar o zaman buna.
Yani evet ama gözaltı aslında o da, çünkü bütün süreç gözaltı süreci aslında.
<laughs> Evet.
Prosedür aynı ama demek istemiyorlar, kullanmak istemiyorlar o ifadeyi. Bir de aslında operasyonun zamanlaması, yani her şeyi garip ve manidar bir operasyon. iki bin on üçte yapılanla aslında uyandığımız bir sabah bir anda bütün çok konuşulan, en ünlü isimlere yapılan yasaklı madde operasyonuyla biraz daha farklı. Neden diyeceksin? Çünkü bu sefer ortada bir torbacı yok mesela. Orada o operasyonda nasıl yapılmıştı?
İhbarcı vardı. Bir de orada yani biliyorsun FETÖ vardı zaten onun arkasında ve çok iyi kurgulanmış bir operasyondu o.
Evet, tam olarak öyle. Evet.
Kim kimle ve çok iyi takibi almışlar. Kenan İmirzalıoğlu vardı. Ondan sonra ve diğer isimlere Çağatay Ulusoy vardı.
Çağatay Ulusoy vardı yanlış hatırlamıyorsam. Yine Özge Özpirinççi vardı. Bu operasyonda da yine vardı.
Bu sefer bir ihbarcı var. Operasyon detaylarına göre Telegram üzerinden işte bir iddialara göre bunlar bir takım alımlar yapılıyor vesaire yasaklı maddelerle ilgili iddiaya göre. Sonrasında ise bir kişi ihbarda bulunuyor bu ünlülerle ilgili ama önceki operasyonda bir temeli vardı o operasyonun. Yani bir işte on dokuz tane torbacı gözaltına alınmıştı. Sonrasında teknik takip yapılmıştı ve bu ünlü isimlere ulaşılmıştı. Sonrasında peki ne oldu o operasyonda? Dava açıldı, iddianame hazırlandı. Sonra bu ünlü isimler beraat etti aslında. Şimdi bugünkü operasyon niye garip? Şimdi bu isimler zaten yasaklı madde kullanımı suç. Kim kullanıyorsa gerçekten bence cezalandırılmalı ve özendirilmemeli hiç kimse bir şekilde.
Şeye baktım, saç örneği özellikle son üç ayda kullanmışsan çıkıyormuş. Yani hani üç ay önce de herhangi bir şekilde bir madde kullanmışsan o da çıkıyor. Yani şu anda kullanıyor olmaları şey değil. Gerçi dünkü yorumlara bakıyorum, Ahmet Hakan da yazmış. Bir tane yorum da gördüm böyle. O kadar kendine güvenliler ki bu sadece madde kullanan insanlarda olur. Ahmet Hakan da öyle yazmış. Yani Ahmet Hakan ne kullanıyor gerçi bence onu ayrıca şey yapabiliriz, konuşabiliriz, masaya yatırabiliriz. <laughs> Viski dışında bilmiyorum yani.
Evet.
Viskiyle mi acaba bu kadar kendine güveni geliyor bilmiyorum. Bu, bu neyin tespitidir?
Yani işte böyle bir sorun var. Sosyal medyada sanki bu isimler gerçekten bu operasyonda öyle bir teşhir edildiler ki Gülfem. Sanki gerçekten daha sonuçları çıkmadı. Yani biz tabii ki kimseye kefil olamayız. Kullanmış da olabilirler. Bilmiyoruz. Ama şu anda bir masumiyet karinesi sürecinin işlemesi gerekiyordu. Ama bu insanlar ve bunun çok bilinçli yapıldığını düşünüyorum. Önemli noktası da burası bence. Sanki kesin kullandıklarına böyle kanaat getirilmiş. Atıldılar afiş afiş böyle görüntüleri verildi içeri girerken, adli tıptan çıkarken. Yani bu son dönemde aslında politik davalarda da çok tanıdık olduğumuz bir yöntem. Böyle bir ifşa etme yöntemi, bir kriminalize etme aslında yöntemi olarak duruyor. Ya doğal olarak insanların aklında şu soru çıkıyor. Yani Türkiye'ye bu kadar yasaklı madde tonlarca sokan baron var. Bunlar vatandaşlık aldılar Türkiye'de. Oturma izni aldılar, evler aldılar, arsa aldılar vesaire ve vatandaşlık kazandılar. Bu insanlar bunları yaparken yani şimdi bu ünlüler mi suçlu oldu asıl? Burada doğal olarak insanlar bu soruyu soruyor. Bir de bu isimlerle ilgili ben özel olarak bahsetmek istiyorum. Şimdi muhalif insanlar bu insanlar. Yani tabii ki hepsi şimdi hadise yani çıkıp hadise için şey diyemeyiz yani bir aktivist, bir muhalif önder vesaire demiyoruz bu arada hiç kimse için.
Ama kadın hakları konusunda vesaire böyle her zaman ses çıkaran bir figür.
Hı hı.
Ve özellikle sahne kıyafetleri nedeniyle çok fazla eleştirilen bir kadın sanatçı. Dün Ankara'da konseri vardı. Tabii ki hava koşulları da olabilir, başka bir sebeple de olabilir. Çok daha kapalı giyinmiş ve Yani aa, korktun da öyle mi giyindin? Ve birkaç görüntü vardı. Orada yine yorumlara bakıyorum. İnsanlar yine de çileden çıkıyorlar. İşte sadece uyuşturucu kullanan insan bunu yapar. Ondan sonra oradaki dansçıya dokundu. Bu yüzden zaten tutuklanması lazım diye susturamıyorsun. Bu böyle bir güruh gerçekten yine de kelle istiyor yani.
Evet.
Verin o kelleyi diyor bize.
Şimdi Türkiye'de Gülfem bir malum, bir bizim bir rahatsız olan bir muhafazakar kitlemiz var. İktidar da bu muhafazakar kitle rahatsız olmasın diye hemen bir harekete geçme gereği duyuyor. Ne oluyor? İşte biri etek giyiyor. Rahatsız oluyor bu kitle sözde. Sonrasında bu kişiyi gözaltına mı alıyorlar? Operasyon mu yapıyorlar? Yani başına bir şeyler geliyor. Manifest grubu örnek yakın zamanda. Yani son bir ay içerisinde yaşananlara bir şöyle bir bakalım istiyorum gerçekten. Ne oldu? Yanlış hatırlamıyorsam bu mesele manifestle başladı. Eylül ayının ilk haftalarındaydı. İşte konser verdiler. Yetişkinlere özgü, yani yetişkinlere yönelik bir konser verdiler. Orada giydikleri kıyafet çok konuşuldu. Önce sosyal medyada bir linç başladı. Sonrasında hemen Manifest grubu üyeleri gözaltına alındı. Sonra haklarında hapis isteniyor şu an. Neden? Ahlaka aykırı.
Ahlak, ahlak burada. Yani altını çizilmesi gereken bir şey. Ahlakın sadece kıyafetle ya da ne bileyim böyle hani farklı bir dansla böyle kırılabildiğine inanan bir kitle var. Ama bu kitle ne kadar çok, ne kadar fazla aslında. Bence bunu da düşünelim. Ya bu, bu insanlar böyle çılgın gibi fazla olmayabilir.
Evet.
Yani sabah akşam yani bunları izleyip Allah'ım ahlakım bozuldu şekline de dönüşmeyebilir. Yani günün sonunda yani Türkiye çıplaklıkla yeni tanışmadı. Yani yani işte yetmişli yıllardan beri hayatımızda olan bir şey.
Evet.
Kaç kişinin şu andaki devlet sanatçısı unvanı taşıyan bir sürü kişinin o zaman hepsinin hapis cezasıyla yargılanması gerekiyor. Ama şu an böyle bir süreçteyiz maalesef. Kurtulamıyoruz da bir şekilde.
Evet, bir de yani birileri bir şeylerden rahatsız oluyor. Sonrasında hemen bir operasyon geliyor. İşte Mabel Matiz şarkı sözü yazdı. Efendim sosyal medyada böyle bazı kendini muhafazakar olarak tanımlayan hesaplar başlıyor eleştirmeye, işte ihbar etmeye vesaire. Sonrasında bu isimler Mabel Matiz'de polis eşliğinde gördük. Adliyeye götürüldü. Evet. Hakkında işlem yapıldı. Bununla da bitmiyor. İşte bir şaka yapılıyor Soğuk Savaş kanalında. Yine bu muhafazakar tırnak içerisinde kesim. Tüm muhafazakar olarak tanımlayan insanlar için bunu söylemiyoruz aslında. Olabilir ama iktidarın bazı işte en başından beri kendini aslında bu iktidarı inşa etme bahanesi olarak kullandığı bir yöntem bu. Birileri rahatsız oluyor ki ben de bunu yapıyorum diyerek aslında bir içeride bir baskı unsuru oluşturmaya çalışıyor. Bunu da nasıl temellendiriyor? Rahatsız olanlar var.
gibi. Ama aslında bunun bir bahane olduğunu görüyoruz gün sonunda. Çünkü neden hep bu isimler, işte mesela Demet Evgar dedik. Bu operasyonda gözaltına alınan Birce Akalay, Kubilay Aka. Bu isimler Deren Talu, Derin Talu. Bu isimler, evet.
Defne Samyel'in kızları.
Şimdi bu isimlere şöyle bir bakalım yakından gerçekten. Yani sadece kadın haklarıyla ilgili konuşmuyor bu insanlar. Bu insanlar on dokuz Mart İ B B'ye yapılan, Ekrem İmamoğlu'na yapılan operasyondan sonra tepki gösterebilen insanlar. Sosyal medyalarından paylaşım yapan insanlar. Hatırlarsan Cem Yiğit Üzümoğlu gözaltına alındığında Kubilay Aka adliyedeydi ve orada bu boykot kampanyası kapsamında ve açık açık boykotla ilgili boykota destek verdi. Yapılabilir dedi. Bu bir haktır dedi.
Hiç de konuşmak zorunda olmadığı halde dün de bayağı o kendine güve- güvenli hali herkese çok herkese çok dokunmuş, eyvallah kardeşim deyip böyle geçmesi.
Kameraya evet. Evet. Kameralara öpücük attı kendisi. Evet.
Dünkü operasyonda sen de yazmışsın onu. Polat ailesine yeniden o operasyonu içine aldılar.
Evet.
O biraz daha kriminalize etme amaçlı tabii ki. Polatlarla birlikte diğer oyuncular ifade verirken aynı yerde beklemek istememişler. Onları başka odaya almışlar. Feyza Altun da onların odasına gitmiş. Bir de küçük magazinel detay. E, Hadise ile Kaan Yıldırım eski sevgili olduğu için Kaan Yıldırım da Hadise ile birlikte beklememiş.
<laughs>
O da başka bir yerde beklemiş. <laughs>
Bunun dışında başka, şimdi şey deyince insanlar hani bunlar muha- muhalefetten kişiler, muhalef bir operasyon dediğimiz zaman bazıları işte ne alakası var, işte hani kullanıyorsa tabii ki de yargılanacak. E tabii ki de bunu zaten söylemiyoruz. Sonuçları çıksın, ne gerekiyorsa o yapılabilir. Ama şimdi yani hani bu isimler herhangi bir isimlermiş. Zaten Türkiye'deki sorun, adaletle ilgili sıkıntı burada başlıyor. Yani birileri suç işliyor, görmezden geliniyor ama o kişiler eğer muhalif herhangi bir paylaşım yaptığı anda hakkında böyle çok kolay hemen gözaltı, sabah evine baskın. Zaten bizim eleştirdiğimiz şey aslında bu. Yani böyle işlememeli bu süreç. Yani bunu kim yapıyorsa, Türkiye'ye bunu kim sokuyorsa, kim dağıtıyorsa bu maddeleri. Çünkü başı orada, yani önemli kısım orası. Orayı durdurması gerekiyor bence hükümetin.
Ama şöyle de bir şey var. Bu bir taraftan da işe yarıyor. Yine o iki bin on dörtteki operasyona dönelim. Kenan İmirzalıoğlu, hatta böyle işte üç ay önce müvekkilim Yunanistan adada yanlışlıkla içti falan diye avukatı savunmuştu onu. Sonra biz Kenan Bey'i Başbakan'ın belgeselinde ağlarken gördük. Hı hı. Keza Engin Altan Düzyatan kendisi, evet aynen Yeni Kapı'ya da gittiler ve yeni bir aile kurarak köprünün diğer tarafına geçti.
Evet. Yeni Kapı'ya da gitmişlerdi yanlış hatırlamıyorsam.
Sonra T R T dizileri falan geldi zaten. Yani şöyle hani on kişiyi alsan hani bir iki kişi de işe yarıyor bu aslında. Dolayısıyla hani neden o zaman hani bunu yapmasın ki sürekli?
Çok bence hani işleyen bir şey. Çünkü şimdi bu Ayşe Barım'ı alıyorsun, sonra oyuncular yine Ayşe Barım lehine ifade veriyorlar.
Evet, duruşmaya gidiyorlar.
Kimse duruşmaya gidiyorlar. Hatta yargılanmak pahasına, yani onun için iki oyuncuyu daha biliyorsun yalan ifade diye yargılar. Evet. Ama ifadelerini de değiştirmediler.
Evet.
Geri adım atmadılar. E böyle olmuyor.
Evet.
Bir tane Ayşe Barım'la demek ki bu iş olmuyor. Biz bunları nasıl daha apolitik hale getirebiliriz? O zaman yasaklı maddeden vuralım ki insan içine çıkacak yüzleri kalmasın. Bence mantık genel olarak bu.
Yani evet, şimdi operasyonun zaten işleyiş şekline baktığın zaman bu kadar teşhir henüz bir sonuç çıkmadan, kan testleri çıkmadan. Ellerinde bu arada ben savcılığın da yeterli bir delil olduğunu düşünmüyorum ki serbest bırakıldılar aynı gün içerisinde daha sonuçları bile çıkmadan. Buradan şunu anlıyoruz ki aslında ortada çok da büyük öyle kapsamlı bir soruşturma yok, bir delil yok. Zaten hani ihbarcılık meselesinin de aslında Türkiye'de nasıl işlediği malum, Ayşe Barım'dan bahsettim mesela. Orada duruşmada ne oldu? Ayşe Barım da bir ihbar üzerine aslında soruşturma başlatılmıştı. Sonra ihbarcısı duruşmada bağlandı Sekbis üzerinden. Dedi ki ya ben işte hani sosyal medyada görmüştüm, tanımıyorum kendisini aslında. Orada gördüklerim üzerinden yazdım. Şimdi bu isimler mesela nasıl özendirmiş son operasyonda maddeyi? Ben hiçbir şey görmedim açıkçası. Bilmiyorum. Ha şöyle bir şey var. Mesela bahsettim, Dilan Polatlar video yayınladı. Ha. Bu mu şimdi? Ya da Demet Evgar'ın hani hatırlıyorum son zamanlarda bir dans ederken videosu var. Şimdi böyle bahsediyoruz ama bunlar çok aslında olağan işler. Arkadaşlarıyla bir içkili, alkollü mekana gitmiş. Orada dans ediyor. Şimdi mesela bu ihbarcı bunları gördü. Sonrasında ihbar etti ve bu operasyon tamamen bundan dolayı olabilir mi mesela? Böyle bir şey çıkabilir mi? Bence çıkabilir bu arada.
<laughs> Ama bu arada insanlar diyor ki Mert Yazıcıoğlu da var orada.
Göreceğiz. <laughs>
Kızıl Goncalar'da biliyorsun o böyle bir tarikat lideriydi.
Evet.
Yani böyle cübbeli şeylerin videolarını falan <laughs> koymuşlar. Mert Yazıcıoğlu özense, özendirse, özendirse cübbeye özendirir. <laughs> Uyuşturucu nereden çıktı şeklinde. Yani bu insanların bir de fanları var. Asla böyle bir şey kabul etmiyorlar. Her türlü itirazlarını yapıyorlar sanki yanlarındaymış gibi. Evet, yani kullanıyor olabilirler ama bu bambaşka şey, hani bir yandan da acımasız bir yöntem. Orada bir ay önce doğum yapan Meriç Aral var. Gözaltı esnasında süt pompası istiyor bebeğine, bebeğinden o kadar uzun saatlerde e,
Evet ve aile yılındayız. Kutsal aile biliyorsun ki Gülfem. Hani çok önemli.
ama işte bir yanlış taraftan üreme olmuş yani üresen de yaramıyorsun.
<laughs> Evet. Değil mi?
<laughs> O, evet.
İşte muhalifsen belki bu da hani belki öyle bakılıyor, bilmiyoruz yani.
Muhalifsen ürememelisin. Evet.
E, çünkü hani çok değerli annelik sürekli kutsanıyor ya hani. Çok değerli olduğu söyleniyor iktidar tarafından ama görüyoruz henüz bir ay önce doğum yapmış bir kadın, bir anne.
Çok kolay bir şekilde evinden, çocuğundan bu şekilde alınabiliyor. Hadiseyle ilgili de mesela hadisenin de evet belki çok Acun Ilıcalı'yla çalışıyor vesaire, çok politik bir figür olarak görülmeyebilir ama hadisenin ben şöyle bir duruşu olduğunu düşünüyorum. Mesela manifest meselesinde de hemen ilk tepki veren kadınlardan biriydi. Şimdi bu kutsal aile kavramına çok uymayan bir bağımsız bir kadın figürü, istediğini giyen, istediği gibi ilişkilenebilen bir kadın var karşımızda ve bu da aslında doğrudan muhalif o torbasına atılabilecek rahatsız edici bir bazı kesimler için bir figür.
Evet, doğru.
E, Gezi dedik, bu dönüşümden bahsettik bazı sanatçıların. İstersen buradan Afife Jale ödüllerine geçelim.
Hemen hemen Gezi'ye de böyle katılan, ön saflarda yer alan Tamer Karadağlı. <laughs> Biliyorsun işte iki üç yıl önce devlet tiyatrolarının başına getirildi. Kendisi son derece e, devletinin yanında ve A K P hükümetinin yanında olduğunu çok açık bir şekilde zaten dile getirmişti. Şeyden sonra, atandıktan sonra hemen ilk işi bir kişiyi atamak oluyor zaten.
Sükun Işıtan.
Sükun Işıtan'ı, ismini zor söylüyorum gerçekten. <laughs> Sükun Işıtan'ı baş rejisör olarak devlet tiyatrolarına atıyor. O güne kadar böyle bir deneyimi yok Sükun Hanım'ın ve sektördeki insanlar da zaten böyle bir yetiye sahip olmadığını söylüyorlar kendisinin.
Evet.
Afife Jale ödül töreni Yapı Kredi sponsorluğunda yapılıyor. Yani hani Yapı Kredi burada çünkü beş devlet tiyatrosu oyunu ödül aldı, iki tane de büyükşehir. Ya o beş devlet tiyatrosu oyunu aynı oyun. Zaten Sükun Hanım'ın e, oyunu.
Peki ne söyledi Sükun Hanım? Biraz orayı da hatırlat istersen.
Tamer Karadağlı'ya çok teşekkür ediyorum dedi.
Evet. Kendisi ödülü aldı aynı zamanda.
Aynen öyle. Kendisi ödül aldı. O esnada bütün seyirciler yuhlamaya başladılar ve salonu terk etmeye başladılar.
Evet.
Burada küçük bir detay, oyuncular terk etmedi. Yani orada yine bence sektör açısından bir eksiklik görüyorum. Çünkü bütün Afife Jale ödül törenlerinde en son bütün ödül alanlar sahneye çıkar ve ortak poz verir ya. Orada seyircilerin verdiği tepkiyi ödül alanlar, Demet Evgar da dahil olmak üzere hiçbir oyuncu vermedi. Yine o, o toplu bir şekilde o kareye çıkmadılar, o kareye girdiler.
Çıkmadılar yani salondan. Evet. Ama operasyon da bir gün sonra geldi.
Bir gün sonra. Bir gün sonra geldi. Yani hani bu çok net bir şekilde şunu gösteriyor. Yani bu ülkede ne tarafta olduğunuz, böyle bir taraftan oraya kayayım, uyumlanayım deseniz bile bu iş öyle olmuyor. Sizi alıyorlar sabahları yine. Merak etmeyin yani hani apolitiklik, Ayşe Barım'ın da kendini savunma şekli buydu biliyorsun.
Evet. Evet.
Apolitiklik artık kimseyi kurtaracak bir noktada değil. Dolayısıyla ay iyi ki de teşekkür etmiş diyorum zaten.
<laughs> Sükun Hanım. Bu sayede bir anda hani bu devlet tiyatrosu ve hani o özel tiyatrolara verilen ödülleri de tartışmaya başladı herkes.
Destekleri, evet. Aynen.
Gündeme girdi. Yani devlet tiyatrolarının işte iki bin yirmi dört yılında üç milyar üç yüz yetmiş beş milyon T L destek alıyor. Ve bu ödül alan oyun devlet tiyatrosunun en fazla bütçeli oyunu. Hem İstanbul hem Ankara Devlet Tiyatrosu işbirliğiyle yapılıyor ve beş ödül birden alıyor düşünün. Ve onun yanında neredeyse onun onda biri kadar bütçesi olmayan bağımsız tiyatrolar aynı klasmanda.
Şimdi burada sen önemli bir şey söylüyorsun. Yani ödül alan, en büyük ödülü alan kişi aslında zaten devlet tiyatrosunda yönetici pozisyonunda biri mi? Ben bunu bilmiyordum mesela.
Evet, yönetici. Kim seçti aynı oyunu acaba başrol onu? Ben şey yapamadım şu an jüri.
Bu jüri bağımsız mı peki?
Ee,
Bağımsız bir jüri diyebilir miyiz?
şeyi mi, Afife Jale'nin jürisi mi?
Evet.
Afife Jale jürisine baktım. İçinde diş hekimi var, hukukçu var. Yani şu anda aktif olarak da çok tiyatronun içinde olmayan insanlar da var. Ne kadar bağımsız olduklarını bilmiyoruz. Çünkü bir tanesi de bir arkadaşının yerine ödül alıyor galiba. Jüriden biri bu arada. Onun yerine de arkadaşım yerine ödül alıyorum diyor mesela. Yani hani ne kadar bağımsız ona bakmak lazım. Bu arada komik ve saçma da bir şey olmuş şeyde, Afife Jale'de bu kaybettiğimiz tiyatro sanatçılarını anıyoruz diye bir bölüm var. Orada Alper Atak'ın fotoğrafı da oluyor ismiyle birlikte. Alper Atak <laughs> şey böyle sosyal medyadan paylaşmak zorunda kaldı.
Hayattayım.
Ben ölmedim, hayattayım diye böyle. Yani bu tabii ki çok fazla konuşuldu o akşam bütün camia tarafından. Çünkü gerçekten o teşekkür bence hak edilen bir teşekkür bir yandan da. Yani beni durduk yere biri baş rejisör yapacak, sonra gideceğim başrol <laughs> oynayacağım, sonra da beş ödül birden alacak. Yani ayaklarına kapa ayaklarına kapanır ya, kapansaymış bence.
Sen olsan sana teşekkür ederim yani. Bir de sonrasında kendisinin bir açıklaması var Yeni Şafak'a. Orada diyor ki bu kültür sanatta, tiyatroda bir lobi oluştu, bir mahallecilik oluştu diyor. Hani orada da bir mağduriyetten aslında bahsediyor. Hani kendilerinin dışlandığından bahsediyor. Şimdi yine biz gün sonunda yine bir mağduriyet görüyoruz burada da. Aslında kendisi az önce bahsettiğin gibi bayağı bir imkanlara kavuşmuş ama hala bir mağduriyet savunusu var. Yani bu bitmiyor. Az önce bahsettik belli bazı muhafazakar kesimlerin mağduriyeti. Yani tabii ki Türkiye'de her kesim gibi muhafazakarlar da mağduriyete uğradı geçmişte. Tabii ki de uğradılar. Ama biz bunu, yani bunu inkar etmiyoruz. Ama bu mağduriyetin şu an nasıl kullanıldığıyla bizim aslında biraz derdimiz var. Çünkü bitmiyor. Sürekli bir metamorfoza uğruyor, dönüşüyor, dönüşüyor ve yine gün sonunda Başka insanların mağduriyetine sebep oluyor.
Gücü eline geçiren bir şekilde burada hem mağdur rolüne giriyor hem de buradan kazanç sağlamaya başlıyor. Hacettepe Üniversitesi Ankara Devlet Konservatuvarı'nda on iki öğretim üyesinin evet. işine son verildi ve ilk defa doksanıncı yılında bu konservatuvarda hiçbir şekilde sanatçı olmadan başladı. Çünkü Tamer Karadağlı'ya ak teneke demişler. Yani suç, suçları bu.
İddiaya göre evet, iddia bu yönde.
Gerçekten çok büyük suç.
Evet ve gerçekten on iki insanın işine son verildi, hocanın, öğretmenin.
Son olarak biraz böyle ben çok eğlendim sosyal medyadaki paylaşımlarla, onu konuşalım istiyorum. Ahmet Özhan'ın bir röportajı dolaşıma sokuldu. Orada bir aksakallı dedeyle konuştuğunu söylüyor. Yani rüyasında falan görülür normalde aksakallı ama aksakal dediği yani normal gerçek hayatta görmüş Ahmet Özhan ve böyle aksakallı dede diyor ki, o diyor ki sen ilahi söyleyen insan sen misin?
Gerçek bir olay.
O diyor ki benim. Biz diyor mağaralara çıkmak zorunda kalırdık. İlahi söylemek, dinlemek için falan diyor böyle. Ve bambaşka böyle.
Yine bir mağduriyet farkında mısın?
Sosyal medya durur mu? Sosyal medya durmaz. Hemen yapıştırmışlar tabii ki Ahmet Özhan'ın eski fotoğraflarını. Emel Sayın'la, Hale Soygazi ile mayolu fotoğraflar, içkili fotoğraflar vesaire. Böyle nereden nereye? Bu arada Ahmet Özhan birkaç yıl önce karısından boşandı. Karısı zinayı belgelediği için ayrıca bir de işte sevgilisiyle bir otel odasında video görüntüleri vardı sanırım. Tazminatını da aldı. Öyle boşandı mesela. Ama ilahi söyleyebiliyor.
Ben de videosunu gördüm bu arada. Bu arada kendisi artık bir şeyh bildiğin kadarıyla. Ee, Cerrahi tarikatının e, şeyhi kendisi.
Evet, Cerrahi.
Orada da bir tören yapılıyor gördüğüm kadarıyla. Kendisi var başında, bir şeyh olarak yönetiyor. Gerçekten çok ilginç bir görüntüydü. Senin de bahsettiğin gibi sonra geçmişteki o yine bir dönüşüm hikayesi aslında. Böyle gayet hani seküler bir hayat yaşayıp sonrasında iktidarın değişmesi, daha muhafazakar bir iktidarın gelmesiyle hemen uyumlanabilen, çok iyi o adapte olabilen isimlerden kendisi gördüğümüz kadarıyla.
Harika, insanlar bazen çok çok güzel bir şekilde dönüşüyorlar. Öte yandan bu Hale Soygazi ile evlilikleri boşandıktan sonra Ahmet Özhan tasavvufa falan dine böyle dönüyor. Hale Soygazi feminizm ve sola tamamen ne diyor?
Evet.
Siz ne yaşadınız o evlilikte? Bu nasıl toksik bir evlilikti? Nasıl bambaşka yönlere savruldunuz? Ben bu soruyu atıyorum. Bilmiyorum seyircilerden bunu bilen <laughs> var mı? Ne yaşandı o evlilikte? E, toksik evlilikler vardır.
Bu arada hazır Hale Soygazi demişken ki kendisinin çok büyük bir hayranıyım. Kadir İnanır'la oynadığı Bir Yudum Sevgi filmini herkesin izlemesini ben tavsiye ediyorum. Böyle.
İzleyin. Bugünlük bu kadardı. Herkese çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.